Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda size kitapları anlatacağım. Kitap okumanın yararları geniş bir açı kazanmanızı sağlar. Derslerde eğer hiç çalışmayıp da çok kitap okursanız en az yetmiş alırsınız diye düşünüyorum. Sonra e, kitabı sevmenin bir yolu, gelip kitabın içine böyle hiç sayfa numarasına bakmayıp kitabı sürekli böyle böyle çevirirseniz hiç fark ettirmeden, e, atıyorum ben on altıncı sayfadayım ama kendimi düşük sayfalarda zannediyorum ama hiç bakmıyorum. Bakmıyorum bakmıyorum derken bir bakıyorum elli birinci sayfaya gelmişim. Bu da beni mutlu eder kitabın çabuk bitmesi için. İçinde kendinizi içinde hissederseniz kitap okumanın çok ayrı bir zevki vardır. Bu arada size tanıtmış olduğum kitabın adı seksen Günde Devri Alem. Büyük ihtimal okuyanlar vardır ama okumayanlara da tavsiye ederim. Öyle. Umarım size faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Görüşürüz.